Of. Eline de yakışıyor.
Ya sorma.
Hazır elindeymişken onları makineye atıver hadi.
Oo Öykü Hanım. Her şeyi bana yaptırıyorsunuz. Ya tamam tamam. Bu yumuşatıcıyı hangi göze koyuyorduk?
Ay tamam Emin, ben hallederim. Tamam bırak.
Hayır. Senin eline kalem yakışıyor.
Hmm, ne demezsin.
Ne yazdın? Dur bakayım. Ay. Heh. Oo. Hayatım sen çok yorulmuşsun. İstersen şöyle gel biraz dinlen ha.
Ay Emin çok fena. Ne olur dalga geçme. Ya biliyor musun böyle boş bir sayfaya bakmak ev işleri yapmaktan daha zormuş. Ben dün bu boş sayfaya bakmamak için kaç çeşit yemek yaptım bilmiyorum yani. Ya yok tamam. Tamam. Ya ben mutfak işlerinde daha iyiyim. Herkes iyi olduğu işi yapsın. Tamam evet.
Ama bak Serap Hanım'a göre sen orada da iyi değilsin.
Ay aman çok biliyor o kadın. O kadının ağzının tadı yok bir kere.
E işte hayattan tad almayan senin yemeğinden nasıl tad alsın?
Yani.
Hayatım vazgeçme. Bak bu defter bir kere kapandı mı tekrar açılması Allah bilir kaç sene sürer. Ha? Vazgeçme.
Ne yazacağım?
Günlük yaz.
Günlük mü?
Evet. Bak mesela bugün kandil. Kandil yaz.
Sonra ne yazacağım?
Ama ilk cümleyi ben verdim. Bundan sonrası sende.
Ay çok katkıda bulundun. Sağ ol Emin.
Tamam. Eski kandilleri yaz. Bizi yaz. Bizim hayatımızı yaz. Eskileri yaz.
Kim okuyacak ki onları?
Ben okurum. Sen yaz. Sen okunması için yazma. Yazmak için yaz. Bir okuyan çıkar elbet.
Emin.
Buyur reis.
altmış derece. Yumuşatıcı da orta göze.
O iş bende. Sen hiç merak etme. Yeter ki sen vazgeçme. altmış derece, altmış. Hiç katlamıyorum o zaman, böyle götürüyorum.
Tamam.
Roman, öpüşmedik.